Merhaba, ben Doktor Burcu Gökalp Özcan. Yaşadığımız bu zor günlerde hepimize geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Yakınlarını kaybedenlere başsağlığı diliyorum. Depremde pek çoğumuz gibi çocuklarımız da çok zor günlerden geçiyor. Onlara nasıl destek olmalıyız? Bu günleri atlatmalarında neler yapmalıyız? Birlikte değerlendirelim. Deprem hepimiz için bilinmezliklerle dolu bir süreç olduğu için onlara neler olup bittiğini kısaca anlatarak işe başlayabiliriz. Doğal afetler ve depremle ilgili yaşlarına uygun, anlayabilecekleri düzeyde bilgiler verin. Animasyonlar, kitaplar, oyuncaklar, kuklalar anlatımınızda faydalı olacaktır. Bu konuyu konuşurken üzgün değilmiş gibi davranmayın. Eğer konuşmaya hazır değillerse zorlamayın. Duygu yükü ağır cümleler yerine yaşananlardan dolayı üzgünüm demeniz yeterli olacaktır. Dinlemeye hazır olun ancak zorlayıcı olmayın. Çocuğunuz zor sorular sorarsa öğrenip düşünüp daha sonra bilgi vereceğinizi söyleyebilirsiniz. Sosyal medya, haber içerikleri çocuklara uygun olmayabilir. İzleyeceği içerikleri lütfen denetleyin. Çocukların değişik yaş dönemlerinde farklı ruhsal, duygusal tepkiler verebileceğini unutmamalıyız. Çocuklarla konuşurken sakin olun, yumuşak ve kibar bir biçimde konuşun. Olay hakkındaki görüşlerini dinleyin. Göz seviyelerinde konuşmaya ve anlayabilecekleri kelimeler ve açıklamalar kullanmaya çalışın. Yaşlarına göre ilgileri hakkında sohbet etmeye ve oyun oynamaya çalışın. Onlara zaman tanıyın ve ilgi gösterin. Günlük rutinleri devam ettirmeleri için yardım edin. Ne olduğuna dair gerçek bilgileri paylaşın ve güncel durumu anlatın. Üzgün olmalarına izin verin, güçlü olmalarını beklemeyin. Düşüncelerini ve korkularını yargılamadan dinleyin. Karşılaştıkları tehlikeleri sorun, onları destekleyin ve zarar görmekten en iyi nasıl kaçınacaklarını tartışın. Başkalarına yardım edecek fırsatlara izin verin ve teşvik edin. Okul öncesi dönemdeki çocuklarla iletişim kurarken soru sormasına izin verin. Açık, net ve birbirine yakın cümlelerle çocuğun yaşına uygun cevaplar verin. Oyunlar oynayın, güvende hissetmesi için bol bol sarılın. Depremi sahneleyen oyunlar kuruyorsa izin verin, oyununa eşlik edin. İlkokul dönemindeki çocuklarda rutini korumaya özen gösterin. Okula gitmek, spor yapmak, uyku düzenini eskiye döndürmek çok önemli. Öğretmeniyle ve arkadaşlarıyla iletişim kurması ve iletişimi sürdürmesini sağlayın. Çocuğunuzun düşüncelerini ve duygularını iyi anlamaya çalışın. Bunun için önce kendi duygu ve düşüncelerinizi çocuğunuzla paylaşın. Ergenlik dönemindeki çocuklarda yalnız kalma isteğine anlayış gösterilmelidir. Öğüt vermeden onlarla sohbet etmeye çalışın. En kısa sürede rutinlerine geri dönün. Arkadaşlarıyla paylaşmasına destek verin. Sevdiği projeler, yardım faaliyetleri ve sosyal etkinliklere katılımını sağlayın. Gündelik işlerinizde yardım fırsatı oluşturun. Kararda söz hakkı alması önemli. Ancak anne baba rolü gibi ağır sorumluluklar değil. Örneğin ne yemek istediği, bugün nereye gitmek istediği gibi konularda kararı ona bırakabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.